Seni düşünmek güzel şey. Seni düşünmek ümitli şey. Fakat artık ümit yetmiyor bana. Ben artık şarkı dinlemek değil, şarkı söylemek istiyorum.
Söyledin mi? Bir daha görüşmeyeceksin o herifle.
Yapamadım Çiçek. Seni terk ettim.
Birinin hayatına dalıp sonra çekip gidemezsin. Beni kendine aşık edip sonra bırakamazsın.
Ya ne olur bitti diyorum ya.
Bitmedi. Anne!
Bu ne arıyor Doğan'da?
Doğan!
Gece Gündüz'den iyi akşamlar diliyoruz. Sinemanın gündemiyle yola devam ediyoruz bu akşam ve yeni sezonda merakla beklenen filmlerden İkimizin Yerine yirmi bir Ekim'de vizyona giriyor ve Umur Turagay'ın yönettiği e, senaryosu Pınar Bulut'a ait filmin oyuncularıyla, başrol oyuncularıyla biz de sohbet ediyoruz. Serenay Sarıkaya, Nejat İşler, Zerrin Tekindor, İştar Gökseven. Teşekkür ediyorum katıldığınız için. Filmin gala gösterimi öncesi sohbet ediyoruz. Heyecanlı anlardır. Belki de filmi bitmişini tümüyle görmediniz bile. Hı hı. Doğru mudur? Ben seyrettim, o yüzden fazlaca açık vermeden <laughs> devam edeceğim. Evet, bu bir aşk hikayesi, imkansız aşkın hikayesi. Bu kadarını söyleyebilirim. Ee, seyirci olarak gerçekten heyecanlı bir bekleyiş oluyor. Özellikle sizleri sinemada görmeyi isteyen çok isim var, çok seyirci var. Sizin açınızdan nasıl bir his? Önce Serenay'ın çok <laughs> heyecanlı olduğunu biliyorum, oradan başlayayım.
Aşırı.
Ee, ilk sinema filmindeki başrolün diyeyim, daha önce oynadınız.
Hı hı, aynen.
Nasıl bir tecrübe oldu, nasıl gelişti? Yani filmde olmayı isteyeceğini biliyorum ama bu filme karar vermen nasıl oldu?
Hep gerçekten çok iyi bir film yapmayı çok istiyordum. Bu da harika bir ilk film oldu bence. Ee, gerek samimiyeti gerek hikayesi içinde bulun- bulunmaktan çok keyif aldığım bir işti.
Hmm.
İnşallah karşılığında da herkese öyle yansır. Benim çok sevdiğim bir iş oldu.
O seyirciden gelecek reaksiyonu görmek biliyorum. O önemli bir bekleyiş.
Hı hı.
Şimdi Nejat İşler açısından da e, epey zaman sonra setler yeniden başladı. Biz Ferzan Özpetek'in İstanbul Kırmızısı için de bir araya gelmiştik ki o daha seyirciyle buluşmadı. Dolayısıyla epey zaman sonra seyirci beyaz perdede seyredecek seni. Peki setlere dönmek üst üste de geldi bana göre. Nasıl oldu? Yaz nasıl geçti? Setler üst üste gelince no, ne oldu senin açından?
Ee, açıkçası benim için de Serenay gibi, ilk filmim gibi hissediyorum şimdi.
Ya.
Yani bundan iki buçuk üç sene önce e, Tekrar döneceğimi düşünmüyordum açıkçası.
Evet.
Ee, iki tane üst üstenin böyle e, bir anda şey yapmasının, denk gelmesinin nedeni de biraz benim açlığım tabii yani. Çok aç kalmışım.
Bir özlem olmuş.
Evet. Biraz ondan oldu.
Ve yoğun da bir tempo oldu. İyi geldi mi peki o tempo mesela?
Hı.
O da bir özlem oldu.
İyi geldi ama bir daha bu kadar <laughs> yakın tarihlerde yakın tarihlerde yapmam.
Bir daha üst üste.
<laughs>
Doğrudur ama e, dinlenme süresi de olmuştu. İyi ki de setler yeniden başladı. Zerrin Tekindor'la biz aslında tiyatro dolayısıyla da bir araya geliyoruz ama sinema filmi olarak en son Cem Yılmaz'ın filminde yine bir araya gelmiştik.
Evet. Evet.
E, bu kez nasıl oldu? Nasıl geçti? Bu filmin seti nasıl geçti?
Bu da ikincisi zaten. Bir o vardı bir de bu.
Bir o var, doğru.
<laughs> Eee, çok iyiydi benim için. Geçen sezon e, oyunum yoktu.
Hı.
E, onun için tabii daha rahat e, gidip gelebildim Mudanya'ya. Ama beş hafta kadar e, gittim, geldim aralarda böyle televizyonda da.
Hı. Çoğunluğu Mudanya'da mı çekildi?
Evet.
Hı.
E, ama çok hoş zamanlardı. Her şey e, yolunda gitti. Çok eğlendim. Hmm, Yani yönetmen şahaneydi. Ee, Umur Turagay, Gamze Turagay, onlar e, başta olmak üzere şahane bir ekip vardı. Ee, çok iyi geçti.
Evet, şimdi e, İştar Gökseven'e de sorayım öyle, siz nasıl dahil oldunuz ekibe, e, filmin hikayesine dair siz nasıl hissettiniz ilk anda? Çünkü e, anne baba karakterini oynuyorsunuz ve özel karakterlere hayat vermişsiniz. Yani onu da belki bir, bir nebze konuşuruz ama sizin ekibe dahil olmanız nasıl oldu?
Şöyle söyleyeyim, ben de zaten yeni e, iki film çekmiştim. Bu üçüncü film oldu bu sene.
Evet.
E, Zeki ile çalışmıştık, Zeki Demirkubuz'la. Koru çektikten sonra bu geldi. E, ben herhalde son dakikada e, işin içine dahil oldum.
Hmm.
E, hatta bir iki defa okudum. Olur mu olmaz mı? Ama sonra da kadroyu da duyunca Umur'la da beraber olmak istiyordum zaten. İyi oldu.
Gayet güzel oldu.
<laughs> Evet.
<laughs> Gayet güzel. Ee, şöyle bahsedeceğim, o kadarlık söyleyeceğim. Ee, bir kasabada yaşayan genç bir kızı oynuyor. Çiçek adında bir kızı oynuyor Serenay. Hani kasabalı genç bir kız. Ee, evet, rutin, hayat rutin. Ee, hemen hemen her gün aynı yaşanıyor o kasabada. Ee, bir belki beklentisi var hayattan ki o yaşta bir genç kızın zaten hayattan birçok beklentisi vardır ama e, sen nasıl yorumladın? Çiçek karakteri nasıl geldi sana?
Çiçek daha on sekiz yaşına yeni girdi. Zaten filmde de öyle başlıyoruz ve e, o mumu üflediği zaman gerçekten hayatında artık bir şeyler değişsin ve bir mucize olsun istiyor. Dediğin gibi çoğu insanın da hayalidir bu.
Tabii.
Artık e, o yaşlarda kendi ayakları üzerinde durmak.
Öyle zannederiz ya on sekiz olunca.
Aynen, aynen. Ve e, hani o anlamda bu yolculukta da e, tabii ki çok fazla şey yaşıyor. İşte bir sürü aile sırları ortaya çıkıyor. Aslında çok e, sert şeyler de yaşıyor. Bir büyüme hikayesi gibi e, geliyor bana.
Hmm.
E, kırsaldan İstanbul'a giden bir yolculuk gibi ve o yolculukta başına gelenler gibi.
Hmm.
E, zor şeyler yaşıyor <laughs> tabii.
Evet, e, karakteri çıkarırken mesela kendini yerine koyabildin mi? Sonuçta genç bir kız.
Hı hı.
E, zamanında bilmiyorum, kendin de on sekiz yaşına girdiğinde belki hayallerin vardı.
Hı hı.
Öyle bir e, empati yapma imkanı oldu mu?
Tabii zaten bu filmle ilgili beni en çok heyecanlandıran şeylerden bir tanesi oydu.
Hmm.
Çünkü benim de Antalya'dan İstanbul'a geliş hikayeme biraz benziyor.
Değil mi?
Ee, ben de Antalya'da okuluma giderken ve hep bir şeyler yapmayı hayal ederken birden buraya evrildi hayatım ve o anlamda hakikaten e, ortak bir sürü şey buldum ve çok çok gerçek hissettim.
Hmm.
Çok benden şey gördüm, çok samimi hissettim.
Hmm.
Gerçekten Çiçek'in yaşadığı bir sürü o gençlik E, travmaları da o yaşlarda benim de hep, hepimizin de yaşadığı şeyler.
Evet.
O yüzden çok gerçek geldi, çok inandım hakikaten.
Ben de öyle hissettim seyrederken. Çünkü hani bilmiyorum, rolün içine girmek mi diyorsunuz? O kadar birebir yaşamış gibi e, ben de senin hissettiklerini doğru <laughs> seyirci olarak anlayabildim. Onun için eline sağlık diyeyim.
Çok teşekkür ederim.
E, Nejat'ın oynadığı edebiyat öğretmeni Doğan, e, olsa olsa Nejat oynardı diye düşünebileceğim.
Gerçekten.
<laughs> Yani şiiri seven değil mi?
Kesinlikle.
Gizemli ki sadece Çiçek değil hepimiz etkilendik. Nejat'tan normalde de etkilenebiliriz ama bu iyice, Doğan iyice etkileyici olmuş. Sen sevdin mi Doğan'ı?
Evet. Sevdim. Garip de bir durum olduğu için seviyorum öyle garip durumları.
Ters köşede var.
Evet. O garip duruma düşen tiplere bayılıyorum yani. O yüzden sevdim.
Evet, etkileyici bir adam çıkmış, o kadarını söyleyeyim. Ee, anne baba, Çiçek'in annesi ve babasını oynuyorsunuz. Ee, zor bir karakter, kadın karakter. Ee, muhakkak orada hani dokunuşları olmuştur Zerrin Tekindor'un diye düşündüm. Bilmiyorum, tıpatıp öyle mi yazılmıştı?
Eee, gerçekten elimizde çok e, iyi yazılmış bir senaryo vardı başta.
Hmm, hmm,
Eee, yani şurası şöyle olmalı, şurayı değiştirelim ama bu işlemez, hayatta böyle söylenmez dediğimiz şey neredeyse yoktu.
hmm,
O kadar akıcıydı, konuşma diline uygundu, yani sahici duygularla yazılmıştı.
hmm,
Ee, çok samimiydi. Hadi canım bu da neyin nesi? Hem enteresan olmasına rağmen inandırıcılığı vardı.
hmm. Evet.
Ee, onun için de e, bize senaryo çok büyük kolaylık sağladı. Ee, sonra da geldi devamı.
Evet. Yine zor, çözümlemesi gereken, oyuncunun da çözümlemesi gereken bir karakter.
Evet ama insanın içinde vardır. Onları didikleyerek kendi içinizden bulursunuz yani. Bütün hepsi bizim içimizde zaten o karakterleri.
Elbette. Ee, ama farklı bir kadın karakter daha çıkmış. Anne e, karakteri daha.
Hmm.
Ee, babaya gelince çekime başlamadan önce İştar Gökseven'e dedim. Yani hani hem e, hadi artık bir şey yap demek istedim. <laughs> Hem de e, amiyane tabirle söyledim. Ya, süklüm püklüm de olunur mu bu kadar diye. Bilmiyorum, siz nasıl yorumladınız?
Şimdi ben...
O da ağır bir baskı altında.
Evet.
<laughs>
Ee, daha yayına girmeden önce söyledim zaten. Hem Serenay hem Zerrin'le başa çıkmak kolay değil.
Hiç kolay değil.
Ee, biz Zerrin'le e, bundan dört beş sene önce bir oyun oynamıştık. Yine karı koca oynamıştık.
Evet. <chuckles> Vahşet Tanrısı.
Tiyatroda. Evet.
Aa, evet.
Orada bir oğlumuz vardı. Bu filmde de şimdi bir kızımız oldu. Böyle çoğala çoğala gidiyoruz. <laughs>
Aile genişliyor.
Aile. Yani dediği doğru Zerrin'in, e, yani senaryo Pınar hakikaten çok güzel bir kalemden çıkartmış işi.
Hmm.
E, iyi de tabii bizim de katkılarımızın e, yani olduğu söylenebilir. Bizim de katkımız vardır.
Evet.
Yani şey olarak söyleyeyim, e, yazma konusunda. Ama e, ben de memnunum. Tabii filmi seyretmediğim için bilmiyorum. Yazılan şey, şey
Kendinizden memnun olabilirsiniz. <laughs> En azından bunu söyleyebilirim.
zaten yani bir oyuncunun filmden sonra, yani film öncesi konuşması ya da sonrası konu, yani, yani tiyatro olsa anlayabiliyorum da mesela sinemada çok zor.
Tabii. Evet.
Çünkü o
Çok zor.
Aynen.
yapılan bir şey var.
Çok haklısın.
Ne olduğunu bilmiyorsunuz. Yani Umur ne yaptı bilmiyorum.
Evet.
Ben de çok
Başımıza
Montaj var.
<laughs>
neler gelecek bilmiyorum.
Tiyatroda eminsinizdir. Kendiniz çıkıyorsunuz, yapıyorsunuz.
<laughs> Tabii.
Hani öyle bir süreç, hepsinin tanığı benim ama burada değiliz.
Değil mi? Post prodüksiyon var, bakalım ne çıktı.
<chuckles> Evet, evet. <chuckles>
Elinize sağlık. Ee, diyorum ya, tabii ki seyirci söyleyecek son sözü. Yolu açık olsun.
Öyle.
Bu arada e, filmin sürprizi diyecektim ama vazgeçtim yorumun. Zaten herhalde şu an sana da geri dönüşleri oluyordur. Çok beğenildi. Sezen Aksu'dan çok sevdiğimiz vazgeçtim söyledi. E, yine şarkı söyledi Serenay. Hep de söylesin istiyoruz.
Evet.
Bence
Bu
Evet, teşekkür ederim.
de.
yani klasik soruyu sormadan geçmeyelim. Albüme gider mi? Albüm teklifi geliyor mu? Ne hissediyorsun sen şarkı söylemekle ilgili?
Ya ben e, oyunculukla ilgili şu an hakikaten e, çok büyük e, tutkuyla bağlı olduğum bir meslek.
Hı.
E, ve o yüzden gözüm başka bir şey görmüyor, yalan söylemeyeyim. Ve biraz başarı için e, biraz konsantre olmak gerektiğini düşünüyorum.
Hı. Hı hı.
O yüzden çok fazla şu anda beni heyecanlandırmıyor ama belki ilerleyen zamanlarda bilmiyorum bir şey olur mu?
Ama seviyorsun şarkı söylemeyi, değil mi?
Seviyorum ama böyle olması hani daha <laughs> işime geliyor.
<laughs> Evet.
Profesyonel bir şeye dönüşür mü bilemiyorum.
Keyfini çıkar çünkü çok da güzel yorumluyorsun.
Çok teşekkür ederim.
En azından seyirci bir de bu yanıyla biliyor, değil mi?
Çok teşekkür ederim.
O da güzel bir şey. Ee, Nejat kulağımdan da soruyorlar Gümüşlük Spor ne olacak diye. <laughs> Ben de şunu biliyorum zaten, aslında setlere geri dönüşün bir kısmı da Gümüşlük Spor'la bağlantılı gibi, öyle değil mi?
Olabilir.
Birbirini destekliyor.
Olabilir.
Ne oluyor, nereye gidiyor Gümüşlük Spor, nedir son durum?
Olabilir. Büyük bir terslik olmazsa bu sene de başarılı bitiririz.
Vay be.
Tamamdır. İddia mıdır, söz müdür, öyle tamam.
İddiasız bu iş yapılmaz.
Pekala. O zaman Gümüşlük Spor'un da yolu açık olsun, öyle söyleyelim.
Bravo. Başarılar diliyoruz.
Başarılar diliyoruz. Evet, buradan selam da söyleyelim. Ee, bir dizi e, olacak haberi geldi. İlk ağızdan sorayım.
Hı hı.
Daha netleşen bir şey yok.
Somutlaştı mı?
Biraz bu sinema telaşını atlattıktan sonra e, karar vermeyi düşünüyoruz.
Hı.
Netleşen bir şey olmadığı için.
Bayağı Murat Yıldırım'la başrol oynuyorsun falan diye çıktı.
Ha yok, o çıkan bütün haberler bu zamana kadar çok gerçeklik payı olmayan şeyler. Ee, bu film koşturmasından sonra netleştirip ondan sonra ancak açıklayabileceğiz.
Tamam, güzel. Bunu da böylece ilk ağızdan öğrenmiş olduk.
Evet.
Bu nedir? Zaten netleştiği zaman hep beraber duyacağız.
Aynen.
Ama dizi olacak, öyle anlıyorum.
E, ocağı belki evet istiyorum.
Gayet güzel.
Çok nice.
Bir ara e, bir dizi sözü geçmişti ama yok mu öyle bir?
Yok.
O zaman biraz daha geride kalan bir haber ama sormadan geçeyim. Tiyatroda ne yapıyoruz yeni sezonda?
Ee, ha.
Aslında beraber sorayım o soruyu.
İnşallah bu sezon e, oyunum olacak ama henüz provaları başlamadı.
Hı.
E, yani yeni yılın başında başlayacağız. E, çok da güzel bir oyun. İnşallah bir aksilik olmaz.
Oyun atölyesinde buluşalım o zaman.
Evet, inşallah.
<laughs> Öyle diyelim.
<laughs>
İştar Gökseven, sizle tamamlayalım.
Ee, benim de üç seneden beri devam eden oyunum var Devlet Tiyatrosu'nda, İstanbul Devlet Tiyatrosu'nda. Yaşamak denen bu zahmetli iş. Devam edecek bu sene.
Devam edecek. Hı.
Çünkü seyircisi var. Devam edelim diyoruz.
Ne güzel.
Bu sene ama Ocak'ta da yeni bir oyun olabilir.
O zaman kolay gelsin.
Sağ olun.
Çok teşekkürler.
Yeni projelerde de buluşalım. Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Ve gece gündüzü tamamlarken e, Uluslararası Antalya Film Festivali'nin açılışına dair notlarımızı da ekrana getirelim. Dünyaca ünlü isimlerin ağırlandığı festivalde onur ödülleri de dağıtıldı. Biz Antalya Film Festivali'nden notlarımızı ve görüntülerle tamamlıyoruz. Yeni günde de buluşmayı diliyoruz efendim.
otuz dokuz ülkeden yüz otuz dört filmin sinema severlerle buluşacağı elli üçüncü Antalya Film Festivali başladı. Festivalin olmazsa olmazı kortej geçişinde Türk oyuncuların yanı sıra Hollywood yıldızları da yer aldı. Uluslararası Antalya Film Festivali kortej geçişiyle başladı. John Savage, Esai Morales ve Andie MacDowell'a ilgi yoğundu. Cam piramitten başlayan kortej yaklaşık iki saat sürdü.
Buraya tiyatrocu olarak değil, dublaj sanatçısı olarak geldik. Bu ilgiye de çok teşekkür ederiz.
Ümit ederiz ki e, bu festival ülkemize bir moral verir.
Pazartesi akşamı e, festival kapsamında bir konser vereceğiz. Elbette ki konser ağırlıklı Türk film şarkılarından e, oluşacak.
Türkiye ve dünya sinemasının
Festivalin açılış konuşmasını Büyükşehir Belediye Başkanı Menderes Türel yaptı. Yıldırım Önal Anı Ödülü, gittiği spor salonunda düşerek beyin kanaması geçiren Kenan Işık'a verildi. Mehmet Aslantuğ, ödülü Kenan Işık adına oğlu Mehmet Işık'a verdi.
Yönetmen Feyzi Tuna ile tiyatro ve sinema oyuncusu Yılmaz Guru da onur ödülü alan isimler arasında yer aldı. Fransız aktris Audrey Tautou onur ödülünü Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanı Faruk Çelik'le Büyükşehir Belediye Başkanı Menderes Türel'den aldı. Yaşam Boyu Başarı Ödülü'nün sahibi ise Emel Sayın oldu. Antalya Film Festivali yirmi üç Ekim'de Expo'daki ödül töreniyle sona erecek.